Öncelikle başınız sağ olsun. Genç bir arkadaşımızı kaybettik.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Cenaze namazına katıldınız.
Evet, bizim Günyüzü Belediye'mizde çalışan bir kardeşimizin on sekiz yaşındaki evladı maalesef tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Biz de bugün hem onun cenazesine katılmak hem de cuma namazında burada eda ettik. O evladımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Başta ailesi olmak üzere bütün ilçe halkımızın da baş sağ olsun inşallah.
Başkanım, gündeme ilişkin olarak İsrail ordusunun Gazze şeridindeki saldırılarında yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana elli bin sekiz yüz altmış altı kişinin hayatını kaybetti.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tabii bu e, soykırıma varan saldırıları, bu katliamları gerçekleştiren terörist e, İsrail devletini ve Siyonist yönetimini, katil Netanyahu yönetimini şiddetle e, kınıyor ve lanetliyorum. E, orada hayatını kaybeden kardeşlerimize, çocuklara, kadınlara, yaşlılara, sivillere Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Tabii özellikle bin dokuz yüz kırk sekiz kırk yedide başlayan ve kırk sekizden bugüne İsrail'in e, Filistin topraklarında e, yayılmacılığı katliamlarla devam ediyor. Yani o günden bugüne baktığımız zaman e, yüz binlerce insan hayatını kaybetti. E, milyonlarcası yerinden oldu. E, evleri, barkları e, İsrailli yerleşimciler tarafından İsrail Silahlı Kuvvetleri'nin, ordusunun, polisinin desteğiyle gasp edildi. Hiçbir ücret verilmeden zaten satan yok. Ve neticede İsrail böyle işte bu yaklaşık yetmiş beş seksen yıl içinde adeta böyle çöktü. Ve e, şuna inanıyorum ki İsrail'in hedefi, Siyonist İsrail'in, terörist İsrail'in hedefi Filistin topraklarında bir tane bile Filistinli Müslüman bırakmamak. Yani bu açık ve net. Dolayısıyla bizim İslam dünyasının buna göre bir tavır alması lazım. Buna göre bir duruş ortaya koyması lazım. E şimdi A B D Başkanı, geç, geçen Biden da geçtiğimiz başkanı da İsrail'e tam destek veriyordu. E görüyoruz şimdi Trump da İsrail'e destek veriyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucu felsefesi de Siyonistler. Ya da daha sonra onlar orada da yönetimi, iradeyi, idareyi ele almışlar. Güç onlar da. Dolayısıyla da Amerika'da başkanın kim olduğu e, İsrail açısından baktığınızda değişmiyor. Diğer devletler açısından değişiyor. Ama İsrail açısından değişmiyor ve İsrail'e tam destek vermeye devam ediyorlar. İşte en son Trump'ı da dinledik. E, katil Netanyahu ile yaptığı açıklamada sandalyesini çekiyor ve ne derse kabul ediyorlar. Ve e, şimdi Gazze'deki kardeşlerimizin orayı tamamen terk etmesini ve orayı Trump bir emlak arsası olarak görüyor. Ya oradan bir rant üretmeye çalışıyor.
Eğer sen gerçekten büyük bir devletsen, adil bir devletsen, adil bir yöneticiysen, hakkaniyet gözetiyorsun, o zaman orada yapman gereken nedir? Terörist İsrail'e demen lazım ki burası Filistin topraklarıdır. Burayı sen bombaladın, elli binden fazla insanı öldürdün, burayı sen yaktın, yıktın ve burayı da sen onaracaksın, imar edeceksin ve Filistinlilere teslim edeceksin demesi lazım. Ama öyle bir şey beklemek hayal. Onun için iş bize, yani Müslümanlara düşüyor. Ee, Türkiye'nin gösterdiği tavrı e, hem Cumhurbaşkanı'yla hem hükümetiyle hem diğer siyasi partileri, bütün milletimizin her bir ferdi Kürdüyle Türkmeniyle Filistin davasına, Gazze davasına sahip çıkıyor. Bu sahiplenmeyi başta Filistin'e komşu olan Arap İslam ülkeleri olmak üzere bütün İslam ülkeleri gösterdiği zaman, yani bir kıyama kalktığı zaman, ortak bir tavır sergilediklerinde buna karşı İsrail hiç duramaz, Amerika da duramaz. Yani iki buçuk milyarlık İslam dünyası ortak hareket etse, ama maalesef bunu gerçekleştiremiyoruz. Neden? Çünkü önemli sayıdaki ve büyük olan İslam ülkelerinin başında ya da zengin olan İslam ülkelerinin başında maalesef Amerika'nın kuklaları var. İsrail'le, Siyonistlerle işbirliği içerisinde olan yöneticiler var. Ama Allah'a hamdolsun devletimiz, ülkemiz, milletimiz bu konuda çok net bir duruş ortaya koymuştur. Bakın şu anda Suriye'de yapılanlar ortadadır ve İsrail, terörist İsrail, Türkiye'nin Suriye'deki varlığından büyük bir tedirginlik hissetmektedir. Türkiye'nin orada üs kurmasından tedirgin olmaktadır. E sen Rusya'nın üssü vardı, niye tedirgin olmadın? Amerika'nın hala orada onlarca üssü var, binlerce askeri var, niye tedirgin olmuyorsun? Türkiye'den tedirgin oluyorsun. Çünkü biliyor ki Türkiye olduğu sürece Suriye'de, Filistin'de yapacağını yapamayacak. Filistin'de de daha fazlasını yapamayacak. Çünkü neden? Türkiye'nin elindeki silahlar belki buradan orayı vurmaya yetmiyor ama Suriye'de kurulacak üsle bütün bu imkanlara Türkiye kavuşmuş olacak. Onun için ben Türkiye bu şekilde yoluna devam ettiği zaman savunma sanayindeki hamlelerinin önemli bir kısmını tamamladı. Geriye kalanları da tamamladığı zaman işte o zaman bölgede e, biz bölgenin en büyük devletiyiz ama e, hem bölge başta İsrail olmak üzere hem devletleri açısından e, hem de bütün dünya devletleri açısından da daha büyük bir caydırıcı güç haline gelecektir diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Size de teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Nasılsın? Abi ne var ne yok, iyi misin?
Hayırlı.